Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, bugün sosyal bilgiler ders kitabımız 92'deki bu sorunun cevabını yapacağız. Beslenme ile ilgili iki ayrı kaynaktan alınan bilgileri okuyunuz. Bilgilerle ilgili soruları altta verilen boşluklara yazınız. Sevgili öğrencilerim, bakın buraya dikkat edin. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi sürekli tıp eğitimi etkinlikleri kapsamında bakın ne yapıyor? Bir bilim dalı değil mi? Sağlıkta ve hastalıkta beslenme sempozyum dizisinde yayınlanan bilimsel bir makale bakın. Sempozyumda yayınlanmış. Çocukluk çağında beslenme, okul çocuğunun beslenmesi konulu makalesinde Profesör Doktor Özlem Durmaz Süoğlu çocukluk çağında beslenme ile ilgili bilgiler vermektedir. Bakın bu bilimsel bir yazıdan bahsediyoruz sevgili öğrencilerim. Bilimsel makale. Ne demiş? Okul çocuğu halen büyüme dönemindedir. Büyüme gereksinimleri ve fiziksel aktivite, vücut yapısı okul çocuğunun besinsel gereksinimlerini belirler. Bu yaş grubunda çocukların gereksinim duyduğu besinlerin özellikleri erişkinlerle aynı olmakla birlikte gereksinim duyulan miktarda önemli farklılıklar gösterir. Özellikle hızlı büyüme dönemlerinde iştah artar, büyüme ve yavaşladığında ise öğünlerde alınan besin miktarı ve ara öğünlerde atıştırma azalır. Karbonhidrat ve yağlar büyüme ve fiziksel aktivite için enerji sağlar. Protein vücut dokularını oluşturmakta, bu dokuların devamlılığını ve gerektiğinde onarımını sağlamakta olup sağlıklı büyüme açısından özellikle önemlidir. Okul çocuklarının her gün 2-3 porsiyon et, balık ya da kümes hayvanları gibi protein içeriği yüksek besinleri tüketmesi sağlanmalıdır. Süt ve süt ürünleri de iyi birer protein kaynağıdır. Çocukluk döneminde alınan çeşitli vitamin ve mineraller de büyüme ve gelişmeyi destekler. Çocukluk çağında alınan kalsiyum miktarı kemik ve diş gelişimi açısından önem taşır. Küçük çocuklarda süt ve süt ürünlerinde ya da koyu yeşil yapraklı sebzelerden alınan kalsiyum genellikle günlük gereksinimi karşılar. Et, balık, kümes hayvanları, demirle zenginleştirilmiş ekmek ve tahıllar en iyi demir kaynaklarıdır. Bakın bu ne yapılmış? İstanbul Edu.tr yani üniversitenin sayfasından Cerrahpaşa Tıp Fakültesi gibi bir makale yayınlanmış sempozyumda sevgili öğrencilerim. Bilimsel bir makale. Şimdi bununla ilgili bir tane de aşağıda gazete haberi var. Göz ardı etmeniz gereken sağlıklı beslenme efsaneleri demiş. Beyaz gıdaların kilo alımına neden olabileceği ya da peynirin kalbinize zarar verebileceğini hiç duydunuz mu? Bunun gibi göz ardı etmeniz gereken sağlıklı beslenme efsanelerini paylaşıyor. Bakın bu gazete haberi sevgili öğrencilerim. Doğru bildiğiniz yanlışlar ile beslenmenize dikkat etmeden yaşıyorsunuz. Bu yanlışlar sağlığınıza zarar verebilir. Bunun için besin tüketiminde dikkat etmeniz gereken unsurlardan bazıları şunlardır. Küçük öğünler metabolizmayı yavaşlatır. Zayıf ve ince insanlar sık sık ve düzenli yemek yediklerini söylerler. Ancak uzmanlara göre metabolizmanın sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam etmesi için her 2 saatte bir yemek yemeniz gerektiği anlayışı gerçekte bir efsanedir. Her saat başında ya da günün belirli saatlerinde yemek yemenin kilo kaybı üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Hatta düzenli atıştırma ve vücudun ihtiyaçları gözetilmezse kilo alımına neden olabilir. Bakın bu da bir gazete haberi sevgili öğrencilerim.
Şimdi sorulara geldiğimizde bize diyor ki, şöyle rengini değiştireyim. Birinci kaynağın güçlü ve zayıf yönleri. Sevgili öğrencilerim bakın, yetkin ve uzman birisi bir profesör tarafından yazılmış. Güvenilirlik açısından tabii ki de güçlüdür. Tek bir kişi tarafından bilgi verilmiştir. Ha, şu yapılabilirdi. Farklı kişi ve kaynaklardan ilaveler olsaydı daha güçlü olurdu. Bu noktadan zayıftır. Bir profesörün makalesi var sadece. Verdiği bilgilerin kaynakları da olsaydı ve birkaç farklı destek cümleler olsaydı daha iyi olurdu. İkinci kaynağın güçlü ve zayıf yönleri. Haber yanlış bilgileri çürütme açısından değerlidir. Bu güçlüdür. Fakat uzman görüşleri diyerek verilmesi güçlü. Fakat hangi uzmanın hangi görüşleri verilmemiştir? Bu zayıf yöndür. Yani kaynak verilmemesi de insanın, yani ben 10 uzmanın görüşü diye söylersiniz. Fakat hiçbir kaynak yok. Şu profesör şöyle dedi, bu doçent böyle dedi veyahut da şu öğretim üyesi böyle dedi gibi kaynak göstermediği için haberin yanlış olma ihtimali de var. Bu noktadan çok zayıf. 3. Hangi kaynaktaki bilgiler daha güvenilir? Tabii ki de birinci. Birinci kaynak daha güvenilir. Çünkü alanında uzman birisi makalesi kaynağı var ve bilimsel bir sempozyumda anlatılmış. Televizyona çıkıp bir profesör konuşsaydı inanın bu kadar önemli olmazdı. Bir sempozyumda yazılı yayınlandığı için kesinlikle güvenilirliği daha yüksektir sevgili öğrencilerim. Çünkü kontrolleri yapılıyor, yazılı sunuluyor. 4. Hangi kaynaktaki bilimsel verilere dayanmaktadır? Tabii ki de birinci kaynak. Bilimsel bir sempozyum ve uzman bir kişinin yazıları daha güvenilirdir. İkinci kaynak gazete haberidir ve kaynak gösterilmemiş zaten. 5. Hangi kaynaktaki bilgiler popüler unsurlardan oluşmaktadır? Neden? İkinci kaynak gazete haberi halkın dikkatini çekmek için popüler unsurlar içerir. Yanlış bilinen efsaneler diyerek popülarite sağlamak istemekte, tüm herkesin dikkatini çekmek istemektedir sevgili öğrenciler. Evet, 93 bu şekilde. Şimdi sevgili öğrencilerim bakın yine burada bir haber metni var. Uzun uzun bunu da okumayayım. Metinle ilgili sorularımız var sevgili öğrencilerim. Önünüzde sizler okursanız daha iyi olur. İsterseniz okuyayım. Genel ağda yapılan her 20 aramadan birinin sağlık odaklı olduğunu gösteren bir araştırmaya göre sağlıkla ilgili bilgi ihtiyacı için genel ağ kullananların oranı 178. Doktora gitmeden genel ağdaki bilgilerle hastalığına teşhis koyan da var, tedavisine başlayan da. Hastalığa tanıyı hekim yerine genel ağda dolaşan yanlış bilgiler aracılığıyla koyanlar sağlıklarını tehlikeye atıyor. Genel ağ doktorluğu denilen yöntemle birçok kişinin doktora gitmeden hastalığına teşhis koyarak tedavi sürecine başladığı belirtiliyor. İnternet Geliştirme Kurulu Başkanı genel ağda sağlık konusunda oluşturulan bilinçsiz içeriğin vatandaşları yanlış yönlendirdiğini belirterek bilgi kirliliğine karşı bilinçli tüketiciler, bilinçli genel ağ kullanıcıları olmalıyız. Genel ağda yer alan içeriklerin büyük bir kısmı kullanıcılar tarafından oluşturulmuş verilerdir. Genel ağ pek çok konuda bilgiye erişimin en hızlı yolu olsa da bilinçli bir genel ağ kullanıcısı orada yer alan içeriğe koşulsuz inanmadan önce içeriğin sorgulanması gerektiğini bilir. Sağlık konusunda yer alan içeriklerin de her geçen gün arttığını gözlemliyoruz. Ancak alanda uzman olmayan kişilerin paylaştığı bilgiler kullanıcıların hayatını riske atabiliyor diye konuştu. Yine bakın aynı şekilde en yanlış bilgiler forum sitelerinde. Genel ağ güvenliği konusunda çalışmalar yapan adli bilişim uzmanı ise şu bilgileri verdi. Genel ağ ortamındaki bilgi kirliliğinin en riskli boyutunun sağlık alanında olduğunu tüm dünya ülkeleri tarafından kabul ediliyor. Genel ağda bilgi kirliliğinin önüne geçilmesi çok zor. Sağlık alanındaki en yanlış bilgilerin forum sitelerinde, yani kendi aralarında yorum yapılan sitelerde olduğu söylenmiş. Şimdi bize sorulan 94. sayfada haberde genel ağ kullanımının sağlık alanındaki etkisi nasıl yorumlanmış? Boşluğa yazın diyor. Haberde genel ağ kullanımının sağlık alanındaki etkisi olumsuz bir şekilde, evet zaten olumsuz diye değerlendirilmiş. Sağlıkla ilgili bilgi ihtiyacı için genel ağ kullananlar oranı %78 olduğu belirtilmiş ve bu kişiler arasında doktora gitmeden genel ağdaki bilgilerle hastalığına teşhis koyanların yer aldığı ifade edilmiş. Genel ağ doktorluğu olarak adlandırılan bu yöntemin vatandaşları yanlış yönlendirdiği ve bilinçli genel ağ kullanıcıları olunması gerektiği vurgulanmıştır. Ayrıca sağlık alanında en yanlış bilgilerin forum sitelerinde bulunduğu, bu nedenle genel ağda bilgi kirliliğinin önlenmesinin zor olduğu belirtilmiş sevgili öğrenciler. Evet. 95'te yok. 96'da bir de sorumuz var sevgili öğrencilerim. Bunu da yapalım. Sosyal medyadan kar yağışı nedeniyle okulların tatil olduğu haberini okudunuz. Kar yağışı nedeniyle okulların tatil olup olmadığını merak ediyorsunuz. Bilinçli bir medya okuryazarı olarak verilen basamakları takip edip basamakların bazında boş bırakılan yerleri tamamlayın demiş. 1. Haberi okuduk. Kar yağışı nedeniyle okullar tatil mi? Söyleniyor fakat bilmiyoruz. 2. Kar yağışı nedeniyle okulların tatil edilip edilmediği bilgisini bulmam gerekiyor. Bu bilgileri nereden bulurum? Bakın hava durum raporlarında, okul yönetiminden, okulla ilgili çünkü kar tatili okulların tatili dedi ya, yerel ağ kaynaklarından, yani o hangi şehirdesiniz oranın haber kanalları olabilir, gazete haberleri gibi şeyler olabilir. 3. Arkadaşlarım, komşularım ya da ailemdeki hangi kişiden bu bilgiye ulaşabilirim? Bakın ailenizde MEB çalışanı birinden, babanız, dayınız kimse öğrenebilirsiniz sevgili öğrencilerim. 4. Başka hangi kaynak? Televizyon, yerel gazete veya yerel genel ağ, internet, yani okulun sosyal medyası varsa okulun sosyal medya isimlerini burada söylemeyelim. Bunlardan olabilir. 5. 5 ayrı kaynaktan gerekli bilgiye ulaştım. TV, genel ağ demiş. Bakın hepsini alta yazdım. TV, genel ağ, yerel radyo, yerel gazete, okul yönetimi. 6. Altyazı geçen kanal ulusal kanal mı, yerel kanal mı? Bu size kalmış. Yerel ağ, yani diyelim ki İzmir'desiniz. İzmir'in televizyon kanalı, İstanbul'dasınız. İstanbul'un yerel kanalı olabilir veya ulusal kanal olabilir. 7. Genel ağ sitesi resmi miydi? Resmi site ise bilgi güncel miydi?
Resmi bir kamu sitesi veya okulun resmi web sitesi. Evet, haberi kontrol ettim diyebilirsiniz. 8. Edindiğim bilgilere ve değerlendirmelerime göre yarın okullar tatil edildi. Teyit ettik. 9. Kimlere haber vermeliyim? Okul arkadaşlarıma, aileme, komşularıma ve yakın çevreme. Nasıl haber verirsiniz? Mesaj atarsınız. Telefonla veya yüz yüze iletişim kurabilirsiniz. Mesela komşunuz karşıdadır. Yüz yüze kapısını çalıp söylersiniz. Veya uzaktır, telefon açarsınız. Mesaj atabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, 96'da duralım. Eğer ileriki sayfalara geçtiyseniz bana yorumlarda yazın. Ben de sizler için hazırlamaya çalışayım sevgili öğrencilerim. Tatil boyunca özellikle 15 tatilde ilerilere geçtiyseniz hepsini sizler için hazırlayabilirim. Tüm ders kitapları için geçerli sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.